Can kardeşlerim, canım kardeşlerim. Çamlıdere Belediye Başkanımızla beraber çok özel bir arabanın içindeyiz.
Efendim bu araba komple çam ağacından imal edilmiş.
Künefe yemeye gelenler adam elli yaşında olsun, altmış yaşında olsun, yirmi yaşında çıkar burada.
Tam ağrıyan noktaları şurasıydı. İki noktayı göstermişti bize. O iki noktanın olduğu yere sıcak sıcak pul biberli kepek lapası yapıyoruz. Bir bal nasıl yapılabiliyor? Bal için neler yapılabiliyor? Onları göstereceğiz.
İnşallah sokulmadan işi beceririz.
Anam, anam bir tane soktu. Hocam beni soktu, gidelim. Çorabın üstünden soktular sevgili seyircilerim.
Arılar bir, Feridun Kunak sıfır.
<laughs> Evet. Harika bir tesis olmuş. Yani hayran kalmamak elde değil.
İlacı sürmesi sizden, iyiliği Allah'ın.
Şifa Allah'tan olsun inşallah.
Şifa Allah.
Evet, gel gel. Ankara simidine gel. Doktorun simidine gel. Taze simit, Ankara simidi.
Doktor Feridun Kunak'la Evlerinize Sağlık yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.